Bu pastayı nasıl süsledin diye çok sordunuz. O yüzden bugün üstteki toprak kısımlarını ve şeker hamuru süslemeleri birlikte yapıyoruz. Öncelikle kazılmış bir alan görseli verebilmemiz için pastanın belirli bir kısmını gelişigüzel kesiyoruz. Tabii ki ilk olarak hemen kesmek yerine keseceğim alanların şeklini çıkartıyorum. Bu şekilde referans çizgilerini belirlemeden kesme işlemine geçerseniz istediğinizden daha büyük ya da daha derin bir alanı kesebilirsiniz. Bu da meyveli bir pasta yaptıysanız ya da iç kreması çok akışkan bir pasta yaptıysanız akma ya da taşma problemlerine sebep olabilir. Kestiğimiz alanı hiç bekletmeden güvendiğimiz bir krema ile kaplıyoruz. Ben ele yapışmayan sıvama kreması kullanıyorum. Sayfamda da tarifi mevcut, bakabilirsiniz. Siz başka kremalar kullanıyorsanız ve buna güveniyorsanız onlarla da kaplayabilirsiniz. Bu yaptığımız sıvama kırıntı katı olarak geçiyor. Fark ettiyseniz kakaolu kremayla beyaz krema birbirine karıştı. Zaten asıl sıvamada istediğimiz bu değil. Hatta kekin kırıntıları da bu kremaya yapışıyor ve biz bunu dinlendirmeye götürdükten sonra asıl sıvamaya geçeceğiz. Videoyu izlerken iç krema tarifini de soranlar oluyor. Birkaç yerde özellikle denk gelmiştim. Bu da sayfamda mevcut. Bariyer krema tarifi olarak geçiyor. Tam hatırlayamıyorum normal videolarda var mıydı ama Shorts'a atmıştım tarifini. Oradan bakabilirsiniz. Bu ara yorumlarda iç krema tariflerini çok soruyorsunuz. Özellikle pişirilen krema tariflerini çok istiyorsunuz. Ben de bu ara onlarla ilgileniyorum. Yeni yeni tarifler bakıyorum. Birkaçı da deneme yanılma yoluyla oluyor. En güzelini bulunca sizinle paylaşacağım. En kısa zamanda tarif geliyor. Gelelim pastamıza. Kırıntı katını atarken aynı zamanda sıvamaya da hazırlıyorum. Ne kadar düzgün bir kırıntı katı olursa sıvamam da o kadar düzgün oluyor. Bir yandan boşluk kalan kısımlara krema eklerken bir yandan da spatulamla düz bir zemin hazırlıyorum. Kırıntı katı bittikten sonra sıvamayı yapmıştım. Onunla alakalı video atmadım çünkü başka videolarda var. Bugün süslemesiyle ilgileniyoruz. Toprak detaylarını vermek için ufaladığım kekleri üzerine ekliyorum. Şeker hamur detaylarını pasta dinlenirken hazırlamıştım. Birer birer de onları ekliyorum. Son olarak da mumu ilave ediyorum. Ve sizi pastanın görselleriyle baş başa bırakıyorum.